Mesela bu zikre oturunca veya namazda da olur bu. Günlük meseleler insanın aklına gelir. Çarşıya gideyim, pazara gideyim, alışveriş merkezine gideyim, arkadaşıma telefon edeyim. Evde yemek yok, malzeme yok, markete gideyim, malzeme alayım. Şimdi bunlar insanın sistemini bozar. Yani aklın bunlardayken istediğin kelimeyi zikret, hiç faydasını göremezsin. Peki odaklanman lazım. Nasıl odaklanacaksın? Şöyle odaklanacaksın. Mesela Esma, yine hafızdan gidelim. Hafız esması.
Hı hı.
Bunu zikrediyorsun. Bunun bir manası var.
Bir de gününü, adedini, şeylerini anlatıyorsun ya. yirmi gün, yirmi bir gün onları da bir anlat.
Sayısı, say, onlar da var. Ha.
Ha, sistemi bir anlat.
Şöyle mesela hafız esmasını zikreden bir kişi.
Bana hafız çıktı mesela.
Hafız çıktı sana.
Tamam.
Sen hafızı nasıl zikredeceksin? Odaklanabilmen için.
Ama bana şeyi anlatıyorsun önce.
Çünkü tabi onları anlatıyoruz.
Yani senin karakterin şu, hafız çıktı. Anlattın.
Geçtik onları. Sen şimdi bunu sen zikretmeye başlayacaksın ama günlük meseleler aklına geliyor.
Sonra geldin sayısını söyledin.
Mesela diyorsun ki pazartesi günü Serhat Hoca gelecek, hangi konu işleyelim? Ama zikre oturmuşsun. Fakat o geliyor aklına. Değil mi? Şimdi oradan sen odaklanamazsın. Buna odaklanman için şöyle yap diyorum. Geçmişte yaşadığın bir olayı düşün. Ama bu hafız esmasına göre düşün.
Hı.
Yani geçmişte yaşadın. Lise çağında birine aşık oldun, ayrıldınız. Mesela olumsuz bitmiş bir olay. Veya bir işe girişim yaptın. İşten zararla ayrıldın.
Hı hı.
Yani ticari bir iş olabilir.
Hı hı.
Şimdi bu hafız esmasında bir mana var. Ne diyor? Allah'ın koru dediği şeyi koru, koruma dediği şeyi hayatından çıkart. Şimdi buna uydun mu o gün? Uymadığın için mi acaba bozuldu? Yoksa uydun mu bozuldu, uymadın mı bozuldu? Bunları araştır. O konu, o olay etrafında. Odaklanabilirsen böyle odaklan. Onu anla o zaman bu hafız esması nasıl çalışıyor, nasıl ters, nasıl düz çalışıyor. Yani geçmişte bir işte başarısız oldun. Acaba içki içtiğim için mi oldu? Kumar oynadığım için mi oldu? Faize girdiğim için mi oldu? Mesela ticari bir iş.
Hı.
Çünkü Allah'ın koruma dediği şeyi koruduğum için mi oldu? Ha, yakaladın, faize girdim. Tefeciden borç para aldım, ödeyemedim. Ondan sonra adamlar üstüme geldiler, bilmem ne oldu falan filan. Böyle çok olaylar.
Yakalayamadın peki. Yani yirmi bir gün çekiyorsun.
Yakalarsın.
Yakalayamadın.
Allah ilham verir. Sen eğer odaklanırsan kesin yakalarsın. Kimsenin bilmediği şeyi.
Ha, ilham geliyor. Bir anda hatırlıyorsun mu?
Hatırlarsın, parça parça olayları birleştirirsin. Ona ilham diyoruz. Anlarsın olayın nereden olduğunu. O zaman şunu anlarsın ki ben bundan sonra da buna benzer esmama ters bir davranış kalıbı uygularsam yine karşıma engel çıkacak. O zaman esmamla uyumlu hayat tarzı süreyim. Ne yapayım? İçkiyi mümkün olduğu kadar bırakayım. Kumarı bırakayım. Yalan söylemeyi bırakayım. İnsanları manipüle etmeyi bırakayım. Değil mi? Bunları önce zaten Allah'ın hayatından çıkart dediği şeyleri hafız esması için söylüyorum. Çıkartmaya gayret etmek lazım.
Mesela sen bana Musavvir dedin. Benim esmam Musavvir.
Evet.
Ee, biraz detayına anlattığında ben dedim ki birebir benim.
Evet. Tasarım yapmak. O tasarım da
Yani medya işi giriyor, sanat giriyor, bir şeyler. Ben çizim, karikatür, resim, bir sürü şeyler giriyor.
her şey girer. Tabii. Ya hayalinle iş yapıyorsun sen. Ama hayalini hayalini nasıl yaparsan başarılı olacaksın.
Hayalimde ki şu anda yapmaya çalıştığımızda bir şeyler var. Ya mesela diyelim ben atıyorum bir medya grubu, işte radyosuyla, basınıyla, televizyonuyla bilmem nesiyle bir şey kuracağız diyelim.
Tamam.
Şimdi Musavvir esmasının çekmesi, yani dedin ya bu, bunlar senin sistemini düzelt anlamında. Buradaki hayal ya da ilham ne olmalı? Geçmişte yaptığım bir şeyin ters gitmesinden bir şey öğrenip mi kuracağım?
Yok sen şimdi me, me, medya üzerine kuruyorsun bir hayal.
Oradaki sistem nasıl? Mesela ben bunu nasıl kullanacağım? Hı.
Bir şeylere de başlıyorsun. Ondan sonra ben geliyorum sana diyorum ki ya Bodrum'da bir arazi var.
Hı.
Biraz paran varsa benim imkanım yok ama bu araziyi alırsan sen diyorum çok milyarder olursun. Bunu müteahhite veririz, şöyle daire yaparız, böyle hatta emlakçı yap, al sat bilmem ne falan. Şimdi hayallerini sen, senin ben yönlendirdim öbür tarafa. Şimdi buradaki hayal ne oldu? Stratejik olması lazım.
Hı.
Günlük uçan kaçan hayal. altı ay önce böyleydi. üç ay sonra başka bir hayalden oradan başka bir şeye zıpladığın zaman buradan bir netice çıkmaz. Hayalinle iş yapıyorsun Musavvir esması ama hayallerin stratejik değil ve üst üste koya koya gitmiyorsun. Bir hedef belirleyip sabırla ilerlemiyorsun. Sabırla ilerleyip adımlarını belirleyeceksin. Bu hedefe on adımda gideceğim. Birinci adım şu. Birinci adımı gerçekleştirdim. İkiye geçtim. Üçe geçtim. Başka bir şey çıktı. Üçüncüde bıraktım. Öbür tarafa döndüm.
Bu şunun gibi mi?
Olmaz.
Mesela biz şu anda mevcut bir yerden yayın yapıyoruz. Ee, bir sonraki adımda ben mesela şunu diyorum. Diyorum ki biz mesela yayınlara başladık. yirmiye yakın herhalde program oldu. Bir sene içerisinde diyorum ki aslında biz bu kanalı televizyon gibi. Dünyada da aslında bir örneği yok biliyor musun? yirmi dört saat YouTube'da yayın yapan, yayın akışı olan bir platform yok.
Tamam.
Farklı farklı kanalların linkleriyle yayına girmeleri var. Ya şu an C N N de yapıyor YouTube'da ama zaten bir televizyon o. YouTube'da olan yok. Şimdi böyle bir şey planladık. Bir sene içerisinde diyorum ki ben bunu tamamen yirmi dört saat yayın yapacağız. Gün, günün bütün saatlerinde de. Ama diyorum ki o noktaya geldiğimizde belki burası bize yetmeyecek. Şunu diyorum mesela. Biz bir yedi katlı bir plazaya geçelim. Büyük.
Evet.
Kendi binamıza. Alt iki kat tamamen stüdyolar. Orada haber çekilirken burada diğer program. Orada YouTube çekilirken üst katta başka bir şey. Bir katı atıyorum dijital radyomuz olsun. Bir katı yüz yüze eğitim, sınıf olsun. Yani böyle bir medya grubu. Böyle bir şey kuruyorsun. Şimdi burada Esma ile hani kafandaki o şeyin irtibatın beraber olması nasıl bir sistemle olacak?
E şöyle. Sen musavvir şöyle ya, yanlışı geçmişte bunu denemişsindir sen.
Geçmişte neyi göreceğim de yanlışı anlayacağım, buraya çekeceğim.
Bu tasarımları yaparken araya bir şeyler girdi, bozdu.
Ben daha iyi anlaşılsın diye soruyorum onu şimdi.
Veya veya mesela veya on basamaklı bir merdiven gibi düşün.
Kendimden örnek verip.
Şimdi bu senin ulaştığın şeyi hemen on basamaklı merdiven birden ona sıçrayayım dersen düşebilirsin.
Hı hı.
Yani şunu şöyle şey yapacaksın mesela birinci basamakta mısın, ikinci basamakta mısın? Zikrederken musavviri onu bir kere tespit et. Şu anda neredesin? Yani sen kendi hayalinde hedefine göre bir plan kurdun. Kaçıncı basamaktasın? Diyelim birinci basamaktasın. E şimdi sana birisi geldi dedi ki senin o kurduğun plaza milaza var ya dedi. Üç ay sonra istersen çıkarsın dedi. Al sana şu kadar dedi sermaye veriyorum dedi.
Hı.
Sen şimdi buradan bir hayal kurdun. Aslında buna sen beş sene sonra gidecektin. Adım adım gidecektin. Ama hayalinde birdenbire dedin ki ben onuncu basamağa sıçrayabilirim. Şimdi onuncu basamağa sıçrarsan acaba oradan düşer misin?
Hı.
Düştüğün zaman bu birinci basamaktakini de kaybedip eksi ona düşer misin? Bunları hesaplayacaksın.
Nasıl bunu hesaplayamazsın ki?
Ya işte orada mafya mı gelmiş sana? Kim gelmiş?
Yani kimle yol yürüyorsun?
Kimle yol yürüyorsun? Yani bu senin daha sonradan e,
Ki geldi de ya mafya değil de şey yani yatırımcı o en az on tane yatırımcı geldi televizyon kuralım diye.
yani fark etmez. Yani diyelim ki kara paradan geldi veya bilmem ne sana kolay geldi. Ha dedim ben birden onuncu basamağa sıçrarım. E, onuncu basamağa sıçrarsın da işte onu hiç hesaplamadan sıçrarsan daha önce yaşamadığın bir tecrübe ise o zaman bu yeni tecrüben olur. Bundan sonrası için gene musavviri zikrederken bunu düşünürsün.
Hmm.
Anlatabildim mi? Yani bu bitmeyen bir süreç.
Ama süre uzar.
Yani sen musavviri şu anda şey yapıyorsun, geçmişe ait tecrüben yok, bir hataya düştün. Tamam, bu sana tecrübe oldu. Bundan sonra gene musavviri zikret ama bunu hiç unutma. Anlatabildim mi? Yani bunu düşün musavviri zikrederken. Yani bu da sana bir tecrübe olmuş oldu.
Peki burada düşünürken yine yapmak istediğin hayalinle beraber düşünüyorsun.
Uyumlu hale getireceksin.
Bunu yapmak istiyorum. O zaman eksiğim ne şu anda diyorsun.
Allah'ın sistemi.
Öyle mi gideceksin?
Şöyle Allah'ın sisteminde öyle birdenbire bilmem ne bilmem ne bunlar çok nadir. Yani çan eğrisi içerisinde ortaya gelen olaylar hep çoğunlukla gerçekleşir. Öyle birden sana getirip de on milyon dolar verip de hadi şuraya medya kur diyen adam çok nadir çıkar değil mi? Onda bir bit yeniği arayacaksın yani. Anlatabildim mi? Ama sen bunu nasıl yaparsın? Allah rast getirdikçe işlerin açılır, büyür, yapabilirsin. Ama orada işte o senin planına göre gidiyor mu? Planında seni sağa sola saptıracak şeyler var mı?
Tamam. Peki dünya çapında belli isimler var. Ya dünyanın tanıdığı isimler. Yani bir atıyorum örnek veriyorum işte bir sistem ya da bir e, yazılım ya da bir makina ya da bir icat, bununla e, dünyanın tanıdığı insanlar var. Şu anda da tabii biz o komple tırnak içerisinde teorisi diyorlar ama <clears throat> belli isimler. Bill Gates diyorsun, Elon Musk diyorsun, dünya tanıyor.
Ama onların altında başka şeyler var.
Ha, tamam, ha, tamam altında belli yapılar, belli güçler bilmem ne, o para da kendinin değil diyorsun ama ama şunu diyorum hani <coughs> bir adam gelmiş ve dünyada diyor ki ben teknolojiyi ben yönlendiriyorum diyor.
Var yani. Adamın da yeteneği var. Yönlendirsin.
Öbürü sağlıkta ben şunu yaptım diyor. Öbürü diyor ki bilmem nerede şunu, ben uzaya gideceğim. Şimdi belli isimler çıkmış. Tamam, arkada belli yapılanmalar var. O küresel o konulara girmeyeceğim.
Onu görebiliyorsun bari. Zaten onun arkasında bu para gücü, destek bunlar yapıldı diyorsun ama işte bir insan bu noktaya gelebilir mi normalde?
Gelir tabii, zaten o gelmiş.
Hiçbir destek almadan başka tarafta bir yapılanma, arkasında işte küreselci diyorsun, bilme şeytani diyorsun, elitler diyorsun, bunlar para verdi.
Hiçbir destek almadan olmaz.
Aslında onların maşası diyorsun. Şimdi bunlar olmadan yapabilir mi?
Ya şöyle şimdi Allah Allah denk getirir.
Çünkü gelir onlar yine müdahale ederler, satın almaya çalışırlar, bitirmeye çalışırlar.
Yok denk getirir. Yani şimdi bizim mesela seksenli yıllarda ne elektrik süpürgesi var ne bir şey var. Gırgır diye bir şey çıktı.
Evet, evet.
Lakır lukurduktan bir şey yani.
Çok sağ ol.
Hiçbir şey de yok.
Onun sopalısı da vardı. Yer, yerdeki vardı.
Sopalı zaten. E, gırgır.
Küçük bir de sopalı.
Her evde iki tane üç tane var ya.
Ha, büyük gırgırı.
Düşün yani Türkiye'ye o zaman nüfus kırk beş milyon mu elli milyon mu ne?
Ne sattı be?
E, yani elli milyon, iki tane, üç tane yani yüz elli milyon şey satmış. Böyle satan yoktur yani. Ve o adam çok zengin oldu. E şimdi bu o dönemde onu yakalamış ve olmuş. O oradan aslında onu geliştirseydi elektrik süpürgesi başka başka alanlarda büyük sanayi belki de yapmıştır, bilmiyorum. Bu böyle şey de olur. Allah denk getirir. Yalnız burada birçok şey devreye girer. Mesela medyada seni yalnız bırakmazlar. Orada da mesela tabii medyada yani belli bir sınıra geldikten sonra şeyde de yani ticarette de belli bir sermaye sınırına geldikten sonra o sınırın üstüne çıkma imkanı gösteriyorsa senin yeteneğin, orada gelirler.
İdeolojiler, siyaset, başka şeyler. Ne olur?
E, onlar ortak olmak ister, yönlendirmek ister. Yani oradaki o olaya hakim olmak isterler. Ha, sen kabul edersin.
İstemezsen.
Kabul etmezsen e, senin işini bozabilirler, güçleri yeter.
Hmm.
Ama kabul edersen de onların kontrolüne girersin. Ha, burada işte şu var.
Hmm.
Yani burada da Müslümanların kendilerine ait sistemler kurmaları gerekir.
O zaman dükkanı kapatıp gideceğiz mi hocam?
Yani böyle e, medyadan da, ticaretten de, sanayiden de,
Medyayı da kurmaları lazım. Yazılımı da kurmaları lazım. Yani Bill Gates'in yazılımını kullanıyorsun şu anda. O kodları da senin yazman lazım.
sanayide de yani yeni bir, bir ilaç bulursun. Anlatabildim mi? Yani bunu mesela bütün dünya çapında yani sana ait, yani ne mafya gelip çökebilecek, ne başkası gelip ben bunu yöneteyim, yönlendireyim diyebilecek. Bu bir şey olması gerekiyor.
Ya işte en basit işte işte medya dedin.
Yani bunu zamanla kuracak Müslümanlar.
E, diyor ki medya beni kontrol ediyor. Ya kontrol eder işte aplikasyon, Instagram diyorsun, Facebook diyorsun, YouTube diyorsun, o diyorsun. E bunlar işte bunlar yapmış. E sen yapsaydın onun kontrolüne girmezdin. Onun gibi.
Ya şimdi kontrolüne girmemek için mesela ne var burada? Ee, onu sen Türk versiyonunu yap. Mesela Ruslar yaptı, ne o?
Ya
Şey yaptı mesela. Ee, WhatsApp'ın şeyini yaptı. Neydi o? Bir tane.
Yandex var onlarda değil mi?
Yok yok bir şey.
Google'un yerine. Ha.
WhatsApp'tan şey Telegram mı?
Şey şey e, Telegram.
E, Telegram var. Şimdi o Ruslar onu yapmış. Biz de Türkler bir tane yapalım.
Ya şöyle bir şey var. Bak Türkiye'nin aslında yapması da bence birçok ülkeye göre e, tutulması anlamında daha kolay.
Tutulur tabii.
Şöyle kolay.
Türkiye Cumhuriyetler'de hemen ya.
Ha, Türk Cumhuriyetleri, İslam ülkeleri, Interland'ın çok büyük.
Tabii.
Ama hani ya bunu biri çıkacak abi.
Bir kere bak.
Mesela YouTube tekel.
Bak Kıbrıs.
Azerbaycan, Türkiye. Bulgaristan'da var. Almanya'da var. Dünyanın her yerinde Türk yok mu?
Ya Avrupa, Afrika'ya kadar her dünyanın her yerinde Türk var.
Her yerde Türk var.
E, Müslüman ülkeleri dahil et.
E tam bu çok kaç milyon nüfus yani nereden baksan.
Ya büyük paralar diyorlar ya, onların serverları şöyle ya yok, yapılabiliyor.
Türkçesini yapacaksın sen ve Türk şeyine uygun yapacaksın bunu yani.
Yapılabiliyor.
E, yapabilirsin yani adam.
Biz yapar mı? Belki biz yaparız hocam.
Yani yaparız. Ya onlar yapmış. E sen de yap. Yeni bir şey bul. Başka bir şey bul. Yap yani. Uygun bir şey yap. Yani illaki şey değil. Ha onlar gelirse ya bunu da bizim istediğimiz gibi yönlendireceksin falan filan. Burada da e, şey lazım. E, bir böyle bir anlayış, bir şey oluşması lazım. Mesela devlet devlet de bunu koruması lazım. Yani böyle bir Türk yapmış, gelmiş Amerika'dan bir güç bunu bana göre yönlendir diyor.
Hocam bir burada söylemeyeceğim. Sen biliyorsun detayını. Bir projem var. Yani yapmak istediğim bir hayalim var çocukluğumdan beri. Bunlar da hepsi onların farklı farklı şeyleri. Ağ, yani örümcek ağı gibi oradan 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 birleşecek ve bir şey yapacağım. Kısmet olursa. Ama işte öyle durumda dediğin gibi yani o işin içerisinde devlet olması lazım, istihbarat desteği lazım, e, ne bileyim savunma e, kolluk kuvvetleri hepsinin içinde olacağı bir şeyle yapabilirsin.
Yani belli bir şeyden sonra
Ama o yapılabilirse yeni nesli var ya, yani kurtarırsın. Ama şu an ciddi bir genç sorun var.
şimdi bizim devletimiz bu şimdi e, silah, yeni silah teknolojileri konusunda savunma sanayinde buna şey yapıyor, önem veriyor.
Savunma sanayide.
Mesela bu konularda yeni bir şey bulursan, bir şey bulursan burada sana sahip çıkar.
E, SİHA'ları görüyoruz ya şu an neler yapıyor.
Ama bunu mesela diğer alanlarda da mesela ilaç sanayinde veya yeni teknik bir şey keşfettin, bir sistem keşfettin, bir yazılım keşfettin falan. Buralarda da ben zamanla olacağını düşünüyorum. Yani olur diye düşünüyorum. Yani çünkü eski anlayışlar yok. Taklitçi zihniyet yok yani şu anda e, şeye geçti. Bizim devletimizin anlayışı biraz farklılaştı. Yani gerçekten Türk insanı artık böyle şeyleri yapabilir ve ben bunu koruyacağını zannediyorum. Böyle şeyleri koruma altına alacağını zannediyorum.